Merhabalar. Bugün size sufle yapacağım. Sufle için malzemelerim: iki yemek kaşığı tepeleme kakaom var. Burada bir su bardağı un, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı yağ, sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir tane yumurta, bitter çikolatalarım var. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, bu da üzerini süslemek için pudra şekeri. İlk önce yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. Üzerine şekeri ekliyorum. Yumurtayla şekeri güzelce bir çırpıyorum. Sütü ilave ediyorum. Yağ ilave ediyorum. Unu ilave ettim. Kakaoyu, kabartma tozunu, vanilini ve çırpıyorum tekrar. Çırpma işlemini bitirdim. Spatula ile güzelce bir karıştırıyorum. Burada ısıya dayanıklı kalıplarım var. Ben onlara dökeceğim. Yarıya kadar dolduruyorum. Bütün malzemeyi kaplarıma paylaştırıyorum. Şimdi çikolatalarımdan şöyle ikişer kalıp içine batırıyorum. Benim altı tane kupum çıktı. Şimdi bunları böyle bir tencerenin içine yerleştireceğim.
İçine su ilave ediyorum. Benim sıcak suyum vardı. Sıcak su döktüm. Soğuk su da olabilir. Hiç fark etmez. Yarıya gelene kadar suyu döktüm. Kapağını kapatıyorum ve ocağın üstüne alıyorum. Ocağın altını yaktım. on dakika pişireceğim. on dakika pişirdim. Ocağımı kapatıyorum. Görüyorsunuz çok güzel kabarmış. Üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Gayet güzel akışkan kıvamı. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin diyorum. Ben suflemi yaptım. Siz de yapın. Çocuklarınızla, sevdiklerinizle paylaşın. Afiyet olsun.